Merhaba arkadaşlar.
Bugün biz sizle bir bakıyoruz.
Kitap okuyacağız ve bunu seçtik. Korkak Kargalar. Size de okumamı ister misiniz? Ömer Kağan, sen ne okuyorsun? Evet, çiçek. Çiçeğin İngilizcesi neydi Tuğçe?
Bab.
Evet. Araba. Arabanın İngilizcesi neydi?
Car.
Evet. O neymiş? Kalem. Kalemin İngilizcesi ne?
Kick.
Pencil.
Kick.
O neymiş? Arı. Arının İngilizcesi neydi?
Anne bak size anlattım.
Pantolon.
Ben size öğrettim.
Bir tane mi masallar? Bunu çok seviyor Tuğçe.
Anne, anne, bak, bak.
Bunu hep bana ben okuyordum. Efendim. O ne? Balon. Balonun İngilizcesi neydi?
Git, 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 git.
Tuğçe.
Git, git, git.
Balons.
Anne, bak.
Evet, araba. Bulut.
Bir de o kalk gitmiş. Sonra
Evet, biz uçağa bindik biliyor musunuz arkadaşlar?
eşyanı. Anne söylüyor.
O ilk uçak biliyor musun anneciğim? Burada ne yazıyor biliyor musun Tuğçe? İlk uçak Wright kardeşler tarafından icat edilmiştir diyor. Gördün mü pilotu? Bir daha uçağa bindiğimizde pilotun yanına gitmek isteyelim mi Tuğçe?
Anne, anne.
Pilotu görmek istiyoruz biz diyelim. Hostes ablalara söyleyelim öyle, tamam mı? Başka nasıl kitaplar var burada? Fındık Kıran. Bunu da çok seviyoruz.
Anne, anne, bak.
Evet anneciğim, o araba. Bakın burada bir de Kate'in mücadelesi var.
Dedesi. Da.
Bu kitap da çok güzel.
Adam.
Evet, araba hızlı mı gidiyormuş Ömer Kağan? Bir de uykusu kaçan pijamamız var.
Bak, anne bak.
Evet, araba. Burada ne varmış? Annemin sesinden hikayeler. Hikaye okuyacağım şimdi ben.
Bak.
Arkadaşlar, Tuğçe bugün arkadaşlarını gördü. Mutlu oldun mu Tuğçe arkadaşlarını görünce? Sevindin mi? Özlemiş misin?
Ona bizim bana bağırdılar.
Seninle oyun mu oynadılar arkadaşların?
Sonra
Okuyorum arkadaşlar.
baba.
Annemin sesinden hikayeler. Bu gece gökyüzünde yıldızlar ışıl ışıl parlıyordu. Ben de yatağıma gitmek için sabırsızlanıyordum. Çünkü annem iş dönüşü kitapçıya uğramış ve bana yeni bir sürü kitap almış. Bana göstermiyor, sürpriz olsun dedi. Ben de peki olsun bakalım dedim.
Ay bakalım hadi beraber okuyorum bak. Ben de peki olsun bakalım dedim.
Bak.
Sürprizleri çok severim. Çok heyecanlıyım. Aslında annem de heyecanlı hissedebiliyorum. Çünkü çocukken anneannem de ona kitap okurmuş. Annem de annesinin sesinden hikayeler dinlemeye bayılırmış. Siz de benim hikaye anlatmamı seviyor musunuz? Duyamadım.
Bir kapıyı çok seviyorum.
Sonunda merakla beklediğim an gelmişti. Annem yeni aldığı kitaplarla yanıma geldi. Bak ablam böyle yapıyor. Aç içini Tuğçe. Evet, kitap okuma zamanı dedi. Yatağıma girdim, başımı yastığıma koydum.
Ne? Bak. Bak.
Annem önce kitabın sonra da yazarın adını söyledi ve ekledi.
Bak. Bak.
Bak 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 bak.
Bak. Bak. Bak. Bak.
Arkadaşlar Tuğçe'yi gördünüz mü?
Bak.
O ne Tuğçe?
Mu.
Mü.
Mu.
Şimdi ne var sırada? Her kitap yepyeni bir dünyanın kapılarını açar.
Bak. Au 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 au.
Ne demek istediğimi anlayamamıştım.
Au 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 au.
Bakın köpek oldu Tuğçe. Kitaplar nasıl yolculuk yapılır ki? Kitap masallardaki uçan halı değil ki.
Bak kudu.
Meğer düşündüğüm gibi değilmiş.
Mi. Mi.
Kitaplar uçan halı gibi.
Mi.
Ay kuzu. Tuğçe bir kuzu oldu. Arkadaşlar size hikaye okuyamıyorum. Çünkü kitaplara bakıyoruz. Yapma anneciğim. Neyse arkadaşlar biz kitaplarımıza bakalım. Daha sonra sizde yine videolar çekeceğim.
Tamam.
Görüşürüz.
Gel.
Ay inek de size mö diyor. Mö. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar.